Evet, rehberde bugün öz şefkati uzman klinik psikolog Rabia Yavuz hocamızla konuşuyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Öz şefkat öncelikle nedir? Bir tanımlayarak başlayalım isterseniz hocam.
Olur tabii. Yani şefkat aslında çok tanıdık olduğumuz bir kelime ama öz şefkat olunca biraz kafa karıştırıyor olabilir. Çünkü yeni bir kavram.
Hı hı.
iki bin üçten bu yana Kristin Neff'in yaptığı çalışmalarla birlikte alanımıza kazandırılmış. Baktığımızda yirmi senelik aslında yeni bir kavram, fakat eski kadim bilgelikten damıttığı şeyleri bir araya getiriyor Kristin Neff.
Hı hı.
İşte mindfulness gibi ya da ortak insanlık bilinci gibi ya da içimizdeki şefkat potansiyelini kendimize nasıl yönlendirebileceğimizle ilgili bazı pratikleri bir araya getirmiş ve böyle çok güzel bir formülasyon ortaya çıkarmış.
Hı hı.
Sadece ortaya da çıkarmamış, onun üzerinde bir sürü çalışmalar yapmış. Yani bana bir cümleyle anlatın deseniz, Kristin Neff'in çok güzel bir cümlesi var. Öz şefkat insanın kendi kendine de dost olma becerisini arttırmak, bunu sağlamak.
Hı hı.
Hepimiz değil mi sevdiklerimize, üzerine titrediğimiz insanlara anlayışla, sevgiyle, özenle yaklaşıyorken zaman zaman kendimiz söz konusu olduğunda bazen acımasız, yargılayıcı, dışlayıcı olabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kristin Neff de aslında ilk özgüven üzerine çalışmalar yapıyor ve sonra öz şefkati geliştiriyor. Ve özgüvene ne kadar çok yatırım yapılıyor değil mi?
Evet.
Self-esteem diye sürekli özgüveni arttırmanın yolları, on adımda özgüven şöyle böyle. Ama aslında özgüvenin neredeyse iyi gün dostu olduğunu, kara günde yanımızda olmadığını fark ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve diyor ki bundan daha güvenilir bir kaynağa ihtiyacımız var.
Evet.
Böyle rekabetçi kültürün dışında kaldığımızda, acılarımızla, sıkıntılarımızla, zorluklarımızla bir başımıza kaldığımızda acaba nasıl bunlara yaklaşabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Kendimize de başkalarına gösterdiğimiz nezaketi göstermenin yolları var mı? Bunu bir araya getiriyor aslında.
Neden bu kadar geç keşfedildi sizce?
Hı hı.
Keşfedildiği tırnak içinde söylüyorum.
Bence bunun hı, yani yetmişlerden sonra bir şey var. Yani ciddi bir bireyselci kültür var. Bireye çok odaklanan, sen yaparsın, en iyisine değersin.
Hı hı.
Ben şöyle reklamlar hatırlıyorum işte. Öyle bir pencere tak ki komşuna fark kat falan gibi. Yani hep böyle insanların mukayese edildiği, onda var niye sende olmasın dendiği, değil mi?
Sen buna değersin gibi şeyler de vardı.
Hep sen buna değersinin bir ürün üzerinden bize veriyorlar.
Hı hı.
Ama öz şefkat diyor ki değer giydiğin kıyafetle, kazandığın başarılarla, sahip olduğun materyallerle ilgili bir şey değil. Özüne değer vermenin tırnak içinde daha sağlıklı bir yolu var.
Hı hı.
O da aynı öz şefkatli bir anne gibi kendimize yaklaşmak. Şöyle düşünelim, sıkıldığımızda, bunaldığımızda değil mi? O durumdan kaçmak için bazen alışverişe yönelebiliyoruz.
Evet.
Kendimizi sitelerde gezinirken, hele ki artık bu dijital ortamda bunları yapmak çok daha da kolay.
Hı hı.
Otomatik gerçekleşiyor neredeyse. Bunu ben biraz şeye benzetiyorum. Yani Çok sıkılmış, ne yapacağını bilmeyen bir evladımız var. Geliyor, anne ben ne yapacağımı bilmiyorum, çok sıkıldım, benimle ilgilen diyor.
Hı hı.
Kendi duygularımıza da öyle bakabiliriz. Aslında içimizde bir huzursuzluk, bir sıkıntı var. Onunla ilgilenmek yerine aynı çocuğumuzun eline ekranı veriyormuş gibi ya da çocuğumuzun eline bir paket işte sağlıksız gıdayı açıp keyifli de bir tarafıyla lezzetli önüne koyup hani benden uzak ol, ne yaparsan yap dermişiz gibi kendimize yaklaşabiliyoruz.
Hı hı.
Öz şefkatin bence hani bu materyalist toplumda iç isteklerimizin ya da arzularımızın, ihtiyaçlarımızın materyal şeylerle karşılanamayacağını keşfetmekle de çok yakından ilgisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kendi özüme değer vermenin daha sağlıklı bir biçimine yönlendiriyor Kristin Neff.
Hı hı. Hı hı.
Bir tarafıyla işte bu rekabetçi toplumda dediğiniz gibi iş sahibi olmak, meslek sahibi olmak, kariyerde ilerlemek, bunlarla ilgili yoğun bir baskı hissediyoruz ve görünmeyen emeklerimiz ya da başarı dışında hayattaki diğer duygularımız, durumlarımızla yüzleşmekte, karşılaşmakta güçlük yaşıyoruz. Evet, başarılıyken çok iyiyim, özgüvenim yerinde ama başarılı olmadığım zamanlar olacak. Hayatın zorlukları sadece değil mi dışarıdaki insanların yaşadığı şeyler değil.
Hı hı.
Hepimize acılar uğruyor. Onlar hani geldiğinde onları nasıl karşılıyorum, nasıl misafir ediyorum?
Evet.
Bir başarısızlıkla karşılaştığımda nasıl hareket edebiliyorum?
Hı hı. O zaman aslında öz şefkat biraz da bu e, zor zamanlardaki özgüvenle, kara gün dostu, e, zor zamanlardaki özgüvenle de bir ilişkisi olduğunu anlıyoruz değil mi?
Kara gün dostu. Hı hı. Var bence de. Hı hı.
Nasıl bir ilişkidir bu?
Hı hı. Yani zor zamanlar yaşayan, çok sevdiğiniz, çok kıymet verdiğiniz birini hayal edin diyoruz.
Hı hı.
Siz de kendi zor zamanlar yaşadığınız vakitlerde kendi içinizde nasıl konuşuyordunuz? Neler söylüyordunuz? Ses tonunuz nasıldı?
Hı hı.
Bir onları hatırlayın. Bir de çok kıymet verdiğiniz birinin zor zamanlar yaşarken neler hissettiğini bir duyumsayın. Onun acısına bir eşlik edin ve ona neler söylediğinize bir bakın.
Hı hı. Hı hı. Aslında kendimize yolculuk, evet.
Arada bir fark var mı?
Hı hı.
Arada bir fark varsa, bir uçurum varsa demek ki başkalarına şefkat göstermekte, anlayışlı olmakta, bir hatayı ya da bir kusuru insan olmanın bir parçası olarak görmekte sıkıntı yaşamazken kendim söz konusu olduğunda ayrı bir standarda sahibim.
Evet.
Ya çok yükseklerde bir yerdeyimdir.
Hı hı.
Muhtemelen yani herkes hata yapabilir ama ben nasıl yaparım bu hatayı diyor olabilirim. Ya da çok aşağılarda bir yerde kendimi konumlandırmışımdır.
Hı hı.
Hep ben hata yapıyorum. Her işim ters gidiyor.
Hı hı.
Her şeyde beni buluyor dediğimiz daha bugün mağdur, hani kurban psikolojisiyle çok sık karşımıza çıkan o çizgiye kendimi düşürüyor olabilirim. Kristin Neff diyor ki zaten şeyin self-compassion'ın, öz şefkatin bileşenlerinden bir tanesi ortak insanlık çizgisi.
Hı hı.
Neden daha yukarıda olmak zorunda ya da neden daha aşağıda olmak zorunda olayım ki? Herkes kadar ben de insanım. Herkes kadar hata yapabilirim, hatalarımdan öğrenebilirim ve evet herkes kadar değerliyim dediğimiz bir yer. Aslında gelişime açık, kusurlu canlılar olduğumuzu kendimize hatırlatmanın yollarını arıyoruz öz şefkatle birlikte.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Öz şefkatin üç tane bileşeni var.
Hı.
Bir tanesi, önce dedik ki bir zor duyguyla, acıyla nasıl karşılaşacağız? Onu nasıl kucaklayacağız, değil mi? Bunu konuşuyoruz. Ama önce o zor duyguyu bir tanımak için durmam gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl iyileştireceğimi görmeden önce ona bir bakmam gerekiyor. Burada mindfulness dediğimiz, bugün Türkçe bilinçli farkındalık olarak aslında alana kazandırılan yöntemi kullanıyoruz. Bizim terminolojimizde de vardır, İbnül Vakt olmak deriz.
Hı hı.
Anın evladı olmak.
Hı hı.
Şimdiye odaklanmak. Çünkü zihnimiz ya geleceğe gider, kaygılar başlar, ya geçmişe gider, pişmanlıklar, keşkeler gelir.
Evet.
Bu taraf genelde bizi daha depresif hissettirirken bu taraf bizi daha endişeli hissettirir.
Hı hı.
Ama buraya geri döndüğümüzde, bedenim burada, zihnim de burada olduğunda duyguma bakabiliyorum ve bunu mümkün olduğu kadar da yargılamadan yapmaya çalışıyorum. Ona baktıktan sonra da ben diyorum ki ya bunu yaşayan tek kişi ben değilim.
Hı hı.
Yalnız değilim.
Evet.
Başkaları da yaşıyor. Acaba onlar bunu nasıl aştılar?
Hı hı.
Onlardan ilham almanın yollarını arıyorum. Bazen kendi içimizde o kaynağı bulamazsak zaman zaman örnek aldığımız insanlar, mesela o olsa nasıl yapardı? O bununla nasıl başa çıktı acaba? Dur onu bir arayayım.
Hı hı.
Belki bu konuda ondan tavsiye alabilirim demek.
Hı hı.
Ve o karşılaştığım acı ya da zorluğa öz nezaket dediğim üçüncü bileşenle yardımcı olmak. Burada yin ve yang felsefesinden bahsediyor. Uzak Doğu'dan aslında e, şey aldığımız bir felsefe bu. Belki hatırlarsınız, böyle bir yuvarlak içerisinde siyah ve beyaz renklerin birbirine karıştığı ama bir dengenin içerisinde olduğu.
Evet. Hı hı.
Yani hayatın zorluklarla ve kolaylıklarla birlikte olduğunu bize anlatan ve bu dengenin çok kıymetli olduğunu söyleyen o sembolü kullanırken Kristin Neff diyor ki yin kabulü kasteder, yang de değişimi.
Hı hı.
Önce kabul ediyorum, acımı fark ediyorum. Bu acı bana bir şeyin eksikliğini söylüyor çünkü.
Hı hı.
Arkasındaki ihtiyacıma işaret ediyor. Sonra da aynı çok kıymet verdiğim bir dostuma ya da çok kıymet verdiğim evladıma ya bunda ne var abartılacak ya, dön arkanı git demiyorsam, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, bu durumu nasıl değiştirebiliriz diyorsam o eyleme geçme gücünü de bana veren kısım aslında kendime verdiğim öz nezaketle ilgili.
Hı hı.
O yüzden çalışmalar gösteriyor ki Öz şefkati yüksek bireyler daha sağlıklı seçimler yapıyorlar. Daha fazla spor yapıyorlar, daha sağlıklı besleniyorlar, daha az hasta oluyorlar, daha çok motiveler.
Hı hı. Hı hı. Bugün itibariyle ben de artık öz şefkatli davranacağım diyen kişilere hangi pratik bir metodu siz önerirsiniz?
Ben şöyle yapmaya gayret ediyorum. Bütün duygularıma birer çocuk gibi bakıyorum. Hani rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun da böyle içimizdeki çocuk kitabı vardır. Aslında duygularımızın hepsi birer çocuk.
Hı hı.
Çünkü rasyonel değiller. Her şeyi isteyebilirler, her zaman isteyebilirler.
Evet.
Çocuk işte.
Hı hı.
Duygularımız da öyle.
Hı hı.
Düşüncelerimizden farklı. Duyguları birer çocuğa benzettiğimde zaten otomatik olarak içimde çok büyük bir şefkat uyanıyor. Bazen öfkeli bir çocuk olarak duygularım karşıma çıkıyor. Bazen korkmuş, bazen yalnız, bazen bitkin.
Hı hı.
İşte o zaman çok sevdiğim bir evlada, bir çocuğa nasıl yaklaşıyorsam kendime de duygularıma da öyle yaklaşmaya çalışıyorum. Yani git ne halin varsa gör demiyorum. Ya da git şununla oyalan demiyorum. Oturup o duyguya bakıyorum, durumun zorluğunu fark ediyorum ve bu durumdan nasıl çıkarız acaba?
Hı hı.
Birlikte bir dahaki sefere nasıl yapabiliriz acaba? Onu kendime telkin edip, yani yataktan çıkmayan bir çocuğum varsa, o gün okula gitmek istemeyen, ne halim varsa gör demem, değil mi?
Evet.
Gelirim, onu kaldırmanın bir yolunu ararım.
Hı hı.
Kaldırdıktan sonra belki güzel bir kahvaltı yaparım, elinden tutarım, okula götürürüm. Aslında kendi kendimize de aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Freud'un çok güzel bir sözü vardır. Psikoterapinin yegane amacı kişinin kendi kendisinin anne babası olmasını sağlamaktır diye.
Aa, işte tam da ben de onu soracaktım. Herkes aslında kendi annesi, kendi babası olması gerekir değil mi belli bir yaştan sonra?
Aynen öyle. Bunu yapmaya çalışıyorum. Hı hı.
Ee, öz şefkatle yetişkin olmak bu demek, evet.
Evet, yetişkin olmak bu demek.
Öz şefkatle de bunu e, eminim bugün en geç fark ettiysek de e, yarın itibariyle, hatta bugün itibariyle öz şefkatli olmaya hemen başlayalım.
Bence de. Hemen şimdi.
E, başlayacağız. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz. Çok da önemli bir konuyu ele aldık.
Hı hı.
İnşallah seyircilerimize de faydamız olmuştur ki eminim sizin e, katkılarınızla çok güzel oldu programımız. Uzman klinik psikolog e, Rabia Yavuz'la öz şefkati konuştuk bugün.
Ben teşekkür ederim.